Evet, merhabalar. Şimdi SEO veya Google reklamlar başlamadan önce potansiyel anahtar kelime çalışma nasıl yapılır veya dönüşüm hesaplama nasıl yapılır? O konuda bir video hazırladım. Bu konuda bu çok önemli bir konu. Ya da e-ticarete yeni başlayanlar ya da yeni girenler arkadaşlar muhakkak bir anahtar kelime planlama ile başlamalı. Çünkü anahtar kelime bu e-ticaretin bir esas önemli bir kemiktir. Bütün taşlar o anahtar kelimedeki planlama üzerinde kurulmaya başlar ileride. O yüzden doğru anahtar kelimeyle başlamak size neler kazandıracaktır? Düşük maliyet ve enerji tasarrufu. Mesela örnek veriyorum, zor bir anahtar kelime ya da alakasız bir anahtar kelime üzerinde SEO yaptığınızda çok enerji harcıyorsunuz, çok zaman harcıyorsunuz ve çok para harcıyorsunuz ve dönüşleriniz çok az oluyor. O yüzden çok önemli bir konu. Bu konuda kısa bir araştırma yaptım ve video hali döktüm bu araştırmayı. Bu video sizinle paylaşmak istiyorum. Peki, başlıyoruz. İlk önce anahtar kelime nasıl seçilir? O konuda bir bilgi şey yapalım, konuşalım. Bu tabloda biz 3 tane ana grup anahtar kelime görüyoruz. Mesela birincisi ayakkabı. Örnek verelim. Bizim bir ayakkabı mağazamız var ve bu mağaza sadece erkek koşu ya da erkek spor ayakkabı satıyor ya da sadece erkek ya da bayan spor ayakkabı satıyor. O yüzden böyle bir mağaza için bir stratejik planlama kurarken doğru kelimeyle başlamamız gerekiyor. Ya reklam ya da SEO hiç fark etmez. Ayakkabı kelimesinin arama hacmi çok yüksek olduğunu göreceğiz birazdan. Ve arama hacmi yüksek olduğu için buradaki müşteri sayınız çok düşük. Yani sizin alakalı müşteri sayın çok düşük. Çünkü çok jenerik bir anahtar kelime. Burada bir sürü ayakkabılar devreye giriyor. Mesela bayan erkek olabilir, çocuk ayakkabı olabilir, genç ayakkabı olabilir, spor ayakkabı olabilir, parti ayakkabı olabilir, kundura ayakkabı olabilir, ev ayakkabı olabilir. O yüzden bu bizim hedefimizden çok uzak bir kelime ve bu tip kelimeler hiç önermiyoruz. İkinci grubumuz erkek ayakkabı. Erkek ayakkabı biraz bir tık daha hedefinize yaklaşıyor ama burada yine maliyetler çok yüksek görüyoruz. Google reklamlarda maliyetler yüksek göreceksiniz zaten reklam verdiğimizde. O yüzden erkek ayakkabının altında bir sürü kategoriler var. Mesela örnek veriyorum spor ayakkabı var, erkek çocuk, erkek bebek ve erkek genç ayakkabılar var. Ondan sonra erkek spor ayakkabı, erkek koşu ya da erkek parti ayakkabı, erkek kundura ayakkabı gibi kategoriler var. O yüzden bizim önerdiğimiz metot üçüncü grubumuz. Yani Uzun kuyruklu kelime, hedefe çok yakın ve müşterinin tam aradığı kelime, sizin ürününüz tam aradığı kelime seçmemiz gerekiyor. Mesela örnek görüyorum. Siyah spor ayakkabı seçebilirsiniz. Çünkü siyah ayakkabı almak istediğin kişi ancak siyah ayakkabı alır. Çünkü onun ihtiyacı siyah ayakkabı. Okulda giyecek ya da ne bileyim bir yerde giyecek ya da bir kıyafette kombin yapacaksa eğer o zaman erkek spor ayakkabı arıyordur ya da beyaz spor ayakkabı arıyordur gibi. O yüzden kelimeler çok çeşit ve bunları hepsi çeşitlendirip uzun kuyruklu hale getirip sizin çalışma içinde yer almamız gerekiyor. Peki, buraya kaldık. Şu bölümümüz tartışacağız. Bunun üzerinde gideceğiz. Bunun üzerindeki çalışmayı sizinle paylaşacağım birazdan. Bu tabloyu anladık. Yani burası rekabet oranı ve burası rekabet oranı düşük olan bir bölüm ve ne kadar rekabet düşükse eğer bir anahtar kelime daha hedefe yaklaşıyorsa o kadar dönüşüme yaklaşıyor. Yani dönüşüm daha fazla elde etmiş oluyoruz. Peki. Bu anahtar kelimeler ayda ne kadar aranıyor? İlk önce öyle başlayalım. Mesela örnek veriyorum. Bir SEO başlamadan önce ya da bir reklam başlamadan önce sizin anahtar kelime anahtar kelime üzerinde araştırma yaparken bir araç ihtiyacınız olacak. SEMrush kullanıyorum ben. SEMrush.com'a girdiğimizde bu kısımda bir anahtar kelime yazmanız gerekiyor. Anahtar kelime yazdığınızda şöyle bir şey göreceksiniz. Mesela erkek koşu ayakkabı yazdığı zaman burada işte örnek veriyorum 9900 kişi arama yapmış. Ay son 30 gün içinde ortalama. Zorluk seviyesi de 57, %57. Çok kolay ve çok kolay kelime de değil, zor, çok zor da kelime de sayılmaz. Orta seviye düşen bir kelime. Bu kelime üzerinde gidilebilir. Ya da örnek veriyorum. Daha uzun bir kelimeyi seçelim. Bakın 6600'e düşmüş aylık arama hacmi. Ve çok yakın bir kelime. Yani bu tip anahtar kelimelerle girmenizi tavsiye ediyorum ben. Çünkü bu tip anahtar kelimeler her zaman size bir dönüşüm kazandıracaktır. İkili kelimeye gelelim. İkili kelimeye arama yaptığımızda çok yüksek bir hacim var. 90 bin kişi ayda arama yapıyor ve zorluk seviyesi şu anda bir şey söylemiyor. Analiz bu bilgiye sahip değil. Tekil kelime, ayakkabı kelimesiyle arama yaptığımızda 246 bin kişi ayda arama yapıyor ve zorluk seviyesi 60 üstü.
zor bir kelime <laughs> sayılır. O yüzden ve pahalı bir kelime tabii ki. Ve bunun trend tablosuna baktığı zaman trendler hep yüksekte. Çünkü çok genel bir kelime. O yüzden bu tip kelimelerle çok fazla bize dönüşüm olmaz. O yüzden bu tip kelimeler kullanmamız gerekiyor bizim çalışmalarımız içerisinde. Peki bu tablodan sonra bir dönüşüm hesaplamaya bakalım. Dönüşüm hesaplama nasıl yapacağız? Şimdi dönüşüm kısmına geldiğimizde biz yine 3 tane kelime üzerinden gidiyoruz. Ayakkabı kelimesi 246 bin görmüştük biraz önce analiz yaparken. Erkek ayakkabı 90 bin kişi, erkek koşu ayakkabısı ya da ayakkabı arasında fark var. Ayakkabısı 9900 kere arıyor herhalde. Burada 11 bin kişilik bir arama hacim var bu kelimede. Peki biz bu kelimeyle biraz daha ilerleyelim. Bu okula giderken bakıyoruz bu kelime ne kadar aranmış? 11 bin kişi bu kelimeyle arama yapıyor düzenli olarak ortalama. Peki eğer bu kelime birinci sırada olursa bizim bu trafikten, yani bu kişideki bu potansiyelden bize düşen payımız 3850. Bunu nasıl hesaplıyoruz? Bunun bu tablodan hesaplıyoruz. Bu tablo çeşitli araştırmacı firmalardan çıkan bir tablo. Moz.com, SEO Majestic gibi firmalar bu tip çalışma yaparak bir tablo ortalama ortaya çıkartmışlar. Biz de bu tablo onlardan aldık ve bakıyoruz birinci sıradaki anahtar kelimenin payısı 34 civarında çıkıyor. Yani 11 bin kişi, yani erkek koşu ayakkabısı eğer bizim web sayfamız eğer erkek koşu ayakkabısı ararken birinci sayfanın birinci sırada çıkıyorsa Google'da bize gelen trafik 3850. İkinci sayfada ise eğer buradaki orana göre 1870 kişi yapıyor ve üçüncü sırada ise eğer o zaman 990 kişi bize ziyarete gelmiş oluyor. Peki bu sıralamadan sonra üçüncü konumuz dönüşüm. Bu kişilerin arasında yüzde kaç kişi bize siparişe dönüşüyor? Bize sipariş veriyor. Peki bu konu çok hassas. Bu konuda tabii ki %20'lik bir oran sizinle paylaşıyorum ama bu orandan önce sizin web sayfanızdaki bütün teknik hatalar gideriyor olması lazım. Mesela örnek veriyorum, web sayfanızdaki hızlı açılması gerekiyor. Mobildeki hız çok önemli. Mobilde çok hızlı açılması gerekiyor sayfanız. Mobildeki dolaşım kolaylığı. Mesela ben geldikten sonra ürün yakından bakmak için ürün üzerine tıkladım ve ürün büyümüyor ya da büyürken bütün ekranları kapatıyor ve ürün kapatamıyorum. Üründeki o büyük kısmını kapatamıyorum. Ve bu tip problemler Müşteriye çok böyle zor durumda getirir ve müşteri vazgeçer sipariş verirken. Ya da sipariş verirken bu bütün adımlar, mesela örnek veriyorum, ürün seç, sepete ekle, sepete ekle butonu çok kolay bir şekilde basabilmemiz gerekiyor. Tek parmakla. O butonun arasında bir ilişki çok iyi olması gerekiyor. Ondan sonra işte ödeme sayfasına geç dediği zaman çok kolay bir şekilde mobil uyumlu hale getirmemiz gerekiyor o şablon. Yani o user experience, yani kullanıcı deneyim çok iyi ayarlamamız gerekiyor sizin. Ve bu tip eksikler giderdikten sonra sizin bu paydan dönüşüm oranı %20 üstü olmuş oluyor. Yani %35'te görüyoruz, %40'da görüyoruz. Tabii ki fiyat çok önemli. Fiyatlar iyi araştırın. Bazen 1 TL bile fark ediyor. 1 TL'deki düşük fiyat size yüksek oranda bir sipariş elde etmeni sağlıyor. O yüzden bu oranları maksimuma çekebilmeniz için benim biraz önce dediğim o konulara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer onu dikkat ederseniz kesinlikle oranınız %20 üstü olacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.